Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim günlük yaşantıma gelelim.
Ne anlatıyorsun
Her zamanki gibi video çek. Her zamanki gibi ben ay gitti, bir dakika facecam. Heh. Ben video izlerim. Evimi tanıtacağım bugün sizlere. Evet, ev turu. Burası bizim salon. Yılbaşı ağacımız var. Işığımız böyle. Televizyonda Boralo'yu diyorum. Boralo izlemeyenler varsa da izlesin ha. Boralo 2'ye de abone olun. Minecraft topları. Şurada bir tane daha top var. Burası salon. Koridora geldik. Geldik. Koridor dümdüz. Arkada böyle bir yer var.
Tamam, telefonun şarjı bitiyordur artık.
Sonra salon, ay salon yok, koridor böyle devam ediyor. Burası tuvalet. Tuvaletimiz klasik, küçük. Şurada banyo var. Benim tuvaletim, o tuvalet, havlu mavlu derken bu kadar. Tuvalet. Sonra buradan küçük odaya geçiyoruz. Yani giyim odası. Burada bayağı uğraşacağız. Bir sürü kıyafet var. Sonra bu dolabın içinde sizce ne var? Daha fazla kıyafet. Bunun içinde daha da fazla kıyafet. Birazcık karanlık oldu ama bir şey olmaz ondan da. Böyle bir yer işte. Şurada aralarda çekmeceler falan filan. Burası babamın odası. Babamın odası. Böyle ilaçları. Sağlıklı durmaya çalışıyoruz. Şurada yatağı. Tişörtler. Şöyle yukarıya doğru çıkarken böyle böyle. Dolapların içinde ne şeyler, onu açamıyorum. Burada benim odam. Burası da benim odam. Oyuncaklarım var. Sonra şurada ödev. Anam anam. <laughs> Ödev masam var. Şurada. Orada şurada işte garip garip daha benzer bir şey var. Saat var. Şurada karnem var. Hasta annem. Burada da böyle işte oyuncaklarım. İşte bu kadar da evimiz. Aa, bir de mutfak var. Dur, mutfak. Mutfağa gidiyoruz. Burası da mutfak. Mutfak burası.
Anne.
Burası da mutfağımız.
Burada şeyler var. Buzdolabında yiyecekler var. Saat var işte. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Evimiz böyle. Evimiz yenilendiğinde yeni ev turları gelecektir. Bu video kısa bir video oldu. Ama hoşça kalın. Bizimle kalın.